Gönül Evime hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün zarf modeli çanta yapımını paylaşacağım sizlere. Daha önce short videomda göstermiştim ama detaylara girmemiştik. Şimdi çantamızın bu bitmiş hali. Nasıl yaptım? Onu daha farklı olarak göstereceğim size başlangıcını ama bu küçük cüzdan. Şöyle göstereyim size. Normal telefonu rahatlıkla içine alıyor. Şöyle çok şık, kullanışlı bir cüzdan yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı da biraz sonra anlatacağım size. İp böyle koton, pamuklu bir ip. Bu iki kat bir iple yaptım ve tamamen bir tane böyle ip tamamen bu kadar cüzdan çıkardı. Bakalım enine kadarmış, enine boyuna bakalım bir de. Ona göre fikir edinirsiniz. 19,5. 19,5 santim eni, genişliği de 11 santim arkadaşlar. Şimdi bu bizim bitmiş olan çantamız. Kenarlarını falan farklı yaptım. Bunu şöyle alalım ve asıl yapımını size göstereceğim çantamız bu. Şöyle ekran tam alsın, şöyle göstereyim. Bu normal bir çanta. Portföy çanta da diyebiliriz buna. Normal buralardan askı yapıldığı zaman omuz askılı çanta da olabilir. Büyük çantamız. Şöyle bunun bitimini beraber yapacağız. Şimdi bunu da şöyle kaldırıp şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Çeşitli iplerle yaptım. Bu makroma ipi. Merserize makrome ipi. Bu bildiğimiz patik ipi arkadaşlar. Onunla da denedim. Çok da güzel oldu. Patik ipleri biliyorsunuz çok deforme olmuyor. Güzel, sağlam. Yani bütçenize göre normal günlük kullanacaksanız ben böyle yaptığımda falan hiç deforme olmadı. Amigurumi'yi de patikli iple yapmıştım. Bu böyle. Bu daha önce almıştım ben ama nasıl bir ip bilmiyorum. Fakat çok sağlam bir ip. Biraz böyle pütürlü gibi. Onunla da böyle oldu. Yani farklı iplerle denemek istedim nasıl olacağını.
Bu da gene bu çantayı yaptığım koton ip, pamuk ip. Ama ben bunu iki kat yapmıştım. Bunu tek katla yaptım. Böyle oldu. Tek katla pek de tavsiye etmiyorum. Çünkü çok böyle dirayesi zayıf bir çanta için zayıf geldi bana. Yani geldi, tercih sizin elbette ki. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Ne yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz? Onu hemen göstereyim size. 7 tane zincir çekerek başladım ben burada. Şöyle göstereyim. Sihirli halka da yapabilirsiniz. Arkadaşlar farklı farklı yapıyorlar. Ben 7 tane zincir çektim. Öyle başladım. Şurayı biraz uzun bırakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Son çektiğimiz değil, hemen onun yanına 2 tane sık iğne yapıyoruz. Yani aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Çift yapıyoruz. Sonra buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra burası ortası olacak. Buraya da 3 tane sık iğne yapıyoruz. Yanına bir tane yapıyoruz. Ve buraya da gene 2 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burayı şöyle kapatacağız. Geri dönmeden önce bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi normalde üstüne battık, tamam, ama şimdi bu zikzakların net görünebilmesi için ne yapıyoruz? Zincire değil, hemen yanındakine batıyoruz ama dış tarafta olan bölüme batıyoruz. Gene iki tane batıyoruz. Yani artırıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane buraya batıyoruz. Bir tane de buraya batıyoruz. Biraz önce burada bir taneydi tek. Ama ne yaptık? Giderken artırdık. Gelirken de artırdık. Dolayısıyla 3 oldu. Bir çift, 3 tek oldu. Şimdi ortaya geldik. O da çok kolay. Bakın gözeneğin hemen üstü. Ne yapıyoruz?
1, 2 ve 3 tane batıyoruz arkadaşlar. Yanına burada bir tane var. 3 tane battık çünkü bir tanesi buraya ait, bir tanesi ortaya, bir tanesi de buraya ait. Etti 2 ve 3. Şimdi buradakine de çift batıyoruz. Artırmalarımız devam ediyor. 1, 2. Bir zincir çekip dönüyoruz. Bu gördüğünüz zincire değil, gene hemen yanına batıyoruz. Artırmaya devam ediyoruz. 2, buraya 1. Şimdi burada bir tane artırımımız vardı. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi orta yere geldik. 3 tane daha artırım yapıyoruz. Buranınki 1, bu ortanın, bu da buranın artırımı. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Evet, örnek çok kolay, çok zevkli örülüyor, çok güzel. İpinizde güzel örülüyorsa, güzel görünüyorsa evet çok zevkli. Fakat dikkat etmemiz gereken artırımları çok iyi gözetlememiz lazım. Şimdi burada 7 olur, burada 6 olur artırım. O zaman ne olur? Burası böyle düzgün durmaz. Eğri olur, şöyle olur. O da olmaz yani. O yüzden artırımları saymak lazım ilk zamanlar. Sonra çok daha kolay fark ediliyor. Şimdi gene aynı şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Hemen zincirden sonrasına batıp iki tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar şu batmalarda çok önemli. Böyle batmıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakında göstereyim isterseniz. Evet, şimdi ortaya geldik. Ben işaret takmayı hiç gerekli görmedim. Bakın gözenekler burada. 3 tane artırdığımız için şu orta yere hemen çok net bir şekilde 3 tane yapıyoruz. Buraları birer tane yapıp şimdi artırmaya geldi sıra. 1 ve 2. Zincir çektik, döndük. 1, 2 tane sık iğne yaptık. Artırımımızı yaptık. Şimdi burada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
ve 10. Şimdi buraya 3 tane yapıyorduk ya. Bu 10. buraya ait. 1, ortada kalacak olan, 2, buranın artırılması. Şimdi bunu size gösteriyorum. Biraz sonra da hemen eksiltmeler yapacağım ki çantamızın bitişini ayarlayalım. Nasıl bitiriyoruz, nasıl süslüyoruz ona bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi çantayı örmek çok zevkli, çok kolay. Fakat şu sayılara dikkat ettiğimizde problem hiç çıkmayacak. Burayı sıkıladığımda şöyle bakın, çok rahat bir şekilde olmaya başladı. Bir zincir çekip dönüyoruz. 1, 2 tane son zincirden hemen bir öncekine batıp burada artırımımızı yapıyoruz ve devam edelim. İp kalın olduğunda örmesi biraz daha da çabuk oluyor ve kolay oluyor elbette. Şimdi ortaya geldik. 3 tane de ortada yapıyoruz. 1, 2, bir de burada vardı 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, artırımımızı yaparak 10, 11 oldu. Şimdi normalde 7 ilmekle zincirle başladık. Bir tanesi sağlam olsun diye burada duruyor arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptığımızda artık, hatta şöyle yapayım ki zeminden çok daha rahat görebilirsiniz. Şimdi bunu çok büyük bitmiş çanta olarak farz edelim. Artırmalarımız böyle. İstediğimiz boya, ölçüye ulaştığında da eksiltmelere geçiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi gene zincirimizi çektik. Bu sefer zincir değil, gene aynı şekilde yapıyoruz ama 2 artırıyorduk. Şimdi bakın 1, 2. 2 ilmeği bir ilmek gibi alıyoruz. Yani tam tersini yapıyoruz. Buralarda problem yok, değişiklik yok, yani devam ediyoruz. Ortada da değişiklik yok. Aynı örüyoruz. Artırma devam etmesi lazım ki bu zarf devam etsin. Büyümesi buradan olmuştu zaten. Şimdi 1, 2 ve 3. Aynı da yaptık bunu. Değişen bir şey yok. Geliyoruz.
Sona geldik. Ben pardon fazla almışım. Şimdi burada 1, 2 tane var. Ne yapıyoruz? 1 ve 2. Bir ilmek gibi 2 ilmeği alıyoruz. Gene zincir çektik. Gene eksiltmelere devam ediyoruz. 1 ve 2. Artırmalarımız da hem gidişte hem dönüşteydi. Eksiltmeler de aynı şekilde yapıyoruz. Hem gelirken hem dönerken birer eksiltiyoruz. Tıpkı birer artırdığımız gibi. Buraya da çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi ortaya geldik. Evet. 1, 2 ve 3. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Gene 2 tane kaldı. 1 ve 2. İkisini bir ilmek gibi aldık. Tekrar döndük. Gene eksiltmemizi yapıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi küçük olduğu için pek belli olmayabilir ama şöyle göstereyim size. Burada artırdık. Şimdi eksiltmeler var. Artık burası bunun gibi dümdüz olacak. Böyle dümdüz olacak. Yani istediğimiz çanta ölçüsünü elde edinceye kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra daha ördükten sonra diğer çantanın bitişini, süslemesini yapalım. Bir günde rahatlıkla çantayı bitirebilirsiniz. Astar yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben bunu da astar uygulamayı düşünmüyorum. Bu cüzdanda zaten yapmadım. Şimdi gene aynı şekilde geldik. İki tanesini bir olarak aldık ve döndük. Şimdi bakın burası dümdüz oldu. Burası da düz olacak. Şöyle düşünün. Yani küçük olduğu için belki anlaşılmayabilir. Ama büyük çantada bunu net görebilirsiniz. Tekrar Şimdi ortaya geldik gene. 3 tane yaptık. Bu sırada bunu bitirelim artık. Eminim anlaşılmıştır. Gene 2 tane kaldı. Çok net görünüyor. Görüyorsunuz. 1 ve 2. Evet. Tekrar döndük. 1 ve 2. Evet. Şimdi bu örnek burada biraz minyatür oldu ama aynı bunun gibi arkadaşlar. 7 ilmekle başladık. Önce 6. zincirin üzerine battık. 2 kere aynı yere 2 kere çift sık iğne yaptık. Sonra tek yaptık. Sonra orta olacak yere 3 tane yaptık. Ve sonra tek ve sonra çift yaptık. Döndüğümüzde aynı şekilde döndük ve bir sık iğnenin üzerine 2 tane yaptık. Burada gene 3 ve burada 2 tane yaptık. Artırdık. Daha sonra istediğimiz uzunluğa ene geldiğinde, istediğimiz çanta ölçüsüne geldiğinde de artırdığımız gibi bir tane ilmeğe zincire 2 tane battık ya. Burada da sanki tek ilmek alıyormuşuz gibi 2 ilmeği aldık ve eksiltmeye başladık. Burası dümdüz olacak zaten. Böyle. Şimdi bunu kaldıralım. Gelelim asıl çantamıza arkadaşlar. Şimdi bunun ölçüsüne bakalım ben ne kadar yapmışım. 25 santim. Portföy çanta için de normal aslında. 25 santim. Şimdi şöyle bunu dikeceğim ve böyle. Şimdi ben bu çantada bir şey uyguladım arkadaşlar. Normalde iğneyle dikmedim. Bunun gibi bir sık iğneyle gittim. Sonra üzerine oya gibi yaptım. Buraya da trabzan yaptım bunun altına. Bunda da uyguladım. Bakın çok güzel oldu. Bunun üstünü şimdi göstereceğim. Oya yapacağız. Yani şu düzgün durması için, şöyle güzel durması için trabzan yaptım. Bunu da aynı şekilde yaptım. Daha sonrasını üzerine gittim ve çıt çıtını diktim. Bunlar zaten birleşmiş oldu. Ve böyle de sık iğneyle sapını yaptım.
Şimdi bunu da aynı şey yapacağız. Şöyle göstereyim size ben. Evet. Çantanın da bitmiş halde 14 santim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradan değil, buradan başlamak lazım. Buradan başlıyoruz çünkü esneyebilir. Çünkü bu likralı bir şey. İp esneyebilir. O yüzden de yığılma olmasın, burada deform olmasın diye buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tam şöyle yapalım. Bakalım orada sık iğneyi nasıl yapmışım. Tam sık iğneden başlamışım. Evet. Bunu da aynı şekilde yapalım. Şimdi şöyle araların açık olmaması lazım. Hem de güzel durması lazım. Çok yakın olduğu için zincir çekmeye de gerek yok. Şöyle ve buradan gene aynı şekilde. Ben çok böyle kalıplara bağlı kalmak istemiyorum. Çünkü belki arkadaşın yaptığı çok güzel bir modeldir. Dikme yöntemi falan yöntemi farklıdır ama bana uymayabilir. Bakın mesela çok şık oldu. Düz, güzel oldu. İğneyle dikmekten daha güzel oldu diye düşünüyorum. Siz nasıl karar verirsiniz bilmiyorum ama ben böyle tercih ettim. Hoşuma da gitti, içime sindi yani. Şimdi devam edelim. Tam karşılığını almaya çalışalım arkadaşlar. Karşındaki ilmeği aldığımızda daha düzgün olacaktır. Şimdi burası sanki biraz kalın gibi Oldu. Şuradan bakalım. Evet, tekrar devam edelim. Şöyle yakından da göstereyim. Bana katılır mısınız bilmiyorum ama çok güzel oldu. Bakın. Sanki beraber örülmüş gibi oldu. Burada aynı şekilde. Çok güzel oldu. Şimdi biz burayı ve burayı bitirip tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızı bitirdik. Şöyle bakalım bir ne yaptım. Şimdi kulpunu yaptım böyle aparat tutmak için. Şöyle düşünün, çok zarif, güzel olacak. Sonra buraları dediğim gibi önce bir sık iğne, sonra üzerine oya yaptım. Bunu da yaptım ve burayı da yaptım. Şimdi şöyle bakın, kullanışlı güzel bir çanta oldu. Buraya bir tane bir sıra trabzan yapmıştım. Böyle kabardığı için ben bir sıra daha yaptım. Şimdi çok böyle sakin, güzel çıt çıtlarını da diktim. Şimdi arkadaşlar, bu oyayı nasıl yaptığımı size göstermek için sadece bunu bıraktım. Yoksa çantamız hazır. Şimdi şöyle bir yapalım. 3 tane zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Tabii ikisini bir şöyle olması gerekiyor. Buraya değil, bir boş bırakıyorum ve buraya. 1, 2, 3 rahat 3 tane zincir çekip gene şöyle bakın. Yani buraya batmışız. Bura boş ve buraya batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip çok sıkı olmadan gene aynı şekilde şöyle batıp böyle yapıyorum. Tülbent oyasıdır bu aslında. Bu tür çantalara falan da güzel olur, işe yarar. Bunu bırakıp buraya batıyorum. 1, 2, 3 tane rahat zincir çekip gene buraya batıyorum ve buraya 1, 2, 3 tane zincir gene böyle yapıyorum. Buraya değil, buraya değil ve buraya üçüncüye batıp 3 tane zincir çekip Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekip şöyle sağlamlaştırmamız lazım şimdi. Evet. Bunu da buradan kesip içeride bir şekilde tabii ki çakmakla yakıyorum hepsini de. Çünkü bu çok sökülebilir floş iplik. O yüzden şöyle kesip içeri çekeceğim. Çakmakla da ucunu yakıp tamamen kaybedeceğim. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Ütüye de gerek yok. Şöyle çok rahat bir şekilde çantamız oldu. Bu kulpu tekrar göstereyim. Çok şık, zarif oldu. Kullanıma hazır. Şimdi arkadaşlar normalde ben daha öncesinde de yapmıştım. Bu trabzanı yapmadığımda bu biraz böyle burası havada kabarık duruyor. Böyle olduğu zaman üflenmiş gibi çok böyle sakin, rahat, güzel. Dediğim gibi tercih sizin. Deneyin hangi iple denerseniz. Yani çünkü ipler de çünkü gerçekten çok önemli rol oynuyor. Bu makroma merserize, bu pamuk iplik. Yani dediğim gibi tercih sizin, ne kadar uzunluk vesaire yapacaksınız, kaç kat nasıl deneyeceksiniz ama acizane benim tavsiyem bu. Çok daha şık ve kullanışlı, güzel duruyor. Ütülenmiş gibi duruyor. Kabarık durmuyor. Böyle çok hoş duruyor. Evet arkadaşlar, Gönül Evimi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerden abone olmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Abone olmuş iseniz de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.